Web Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün işleyeceğimiz konu başlıktan da anlayacağınız üzere videolarım izlenmiyor, istediğim kadar abone çekemiyorum, ne yapmam gerekiyor? Çok sade bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Kafanızı böyle karışık şeylerle bulandırmadan. Umarım sonuna kadar izlersiniz ve kanalınızı geliştirirsiniz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki bizim bir tane görevimiz var aslında YouTube'da. O da videomuzu çekip YouTube'a yüklemek. Ancak bunu yaptıktan sonra bizim işimiz bitiyor mu? Hayır. Ne yapmamız gerekiyor? Videolarımızı attıktan sonra kesinlikle analizlerini çıkartmamız gerekiyor. Bugün çok çok fazla analiz çıkartmayan kanal sahibi biliyorum ben. Yani videoyu atıp sadece işte videom izleniyor ya da izlenmiyor. Birkaç gün böyle kontrol edip işte bu video tutmadı ile bitmiyor bu olay. Peki nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle her zaman söylüyorum, bunu defalarca dile getirdim. Sıkı takipçilerim sıkılmış olabilirler, özür dilerim. Ancak tekrarlamak gerekiyor. Ne kanalıysanız lütfen o konuda videolar atmaya devam edin. Siz bir yemek kanalında oyun videosu göremezsiniz. Çünkü o yemek kanalı. Bir insan neden ona abone oluyor? Yemekle alakalı videoları izlemeyi sevdiği için. Yani aynı türde ilerlemeniz uzun vadede size çok büyük artılar sağlayacaktır. Birazdan göstereceğim detaylı olarak analiz sayfalarını. Bir diğeri ise iki türlü kanal vardır arkadaşlar. Kabul edersiniz ki bir tanesi gündemi takip eden, bir tanesi de süreklilik arz eden. Peki ne demek istiyoruz? Gündemi takip eden, adından da anlaşılacağı üzere her gün sabah uyandığında yeni olan, gelişmiş olan olayları videolara döken kanallardır. Bu kanallar çok fazla hızlı büyür. Ancak bu gündemi takip etmeyi bıraktıkları an çok fazla hızlı bir şekilde de çakılırlar. Çok yüksek çıktıkları için yüksekten çakılırlar. O yüzden çok zor bir iştir. İkinci kanal tarzı ise ki benim özellikle yeni başlayanlara sürekli olarak tavsiye ettiğim tür ise şudur. Süreklilik arz eden. Ne demek istiyoruz? Siz bir video çektiğiniz zaman sürekli olarak aranacak. Peki bunu nasıl ispatlarız? Şimdi benim 26.000 abonem var. Kanalım yaklaşık düz hesap işte 1,5 yıllık. Ben bir video atıyorum. Son videomdan örnek vereceğim sizlere. Çok basit bir örnek vereceğim ama konuyu çözeceksiniz. Görüntülenmesi gördüğünüz gibi 1.8 bin. İyi de benim 26.000 abonem var. Birincisi, atmış olduğunuz videolar abone sayınız kadar izlenecek diye bir şey yok. Bugün Türkiye'nin en büyük kanalları da dahil atıyorum 13-15 milyon aboneleri var ama her attığı video 13-15 milyon izlenmiyor. Bazısı 1 milyon izleniyor, bazısı 70-80 milyon izleniyor. O zaman burada dikkat etmemiz gereken şey bizim fark yaratmamız. Fark yaratmamız, az olan şeylerden üretmemiz ve insanların ilgisini çekmemiz. Şimdi bu konuyu, bu cümleyi, bu kelimeyi unutmayın. İnsanların ilgisini çekmemiz. Peki bunun yanında bu videodan neye örnek vereceğim size?
Genel bakıştayken bütün videolarınızda buna bakabilirsiniz, bakmalısınız. Süreklilik arz eden bir kanal sahibi olmak istiyorsanız, bu sayede izlenme ve abonelerinizi yükseltmek istiyorsanız video bazında bakmamız gereken yer burası. Gerçek zamanlı etkinlik adı altında olan bölümün altındaki metrikler bize çok fazla şey ifade etmektedir. Özellikle şu kelime, YouTube arama. Arkadaşlar, bütün çekmiş olduğunuz videoları bir şekilde aramaya odaklı yaparsanız, başlığınızı, açıklamanızı ve video etiketlerinizi. Biliyorum sıkıldınız, bunu çok duydunuz. Birçok kanal söyledi, birçok videomuzda bizler de dile getirdik. Fakat hata yapılan en büyük yer burası. Ben bugün saçımı taradım. Klasik bir örnek her zaman vereceğim. Ben bugün saçımı taradım diye video atarsanız o anki aboneleriniz izler, gören videolarınızı gören kişiler izler ve biter. O şekilde durur videonuz. Ne izlenme kazanırsınız, ne abone, ne de para kazanmaz açıksa para. Çünkü izlenme yoksa hiçbiri yok demektir. Ancak siz saçlar nasıl taranır? Yani nasıl? Aramaya dayalı ya da insanlar işte arama kutusuna ya da sen nasıl aramalar yapıyorsan o şekilde başlıklar ve anahtar kelimeler kullanırsan o zaman işte YouTube arama kısmı faaliyete geçer ve videonun, örnek veriyorum, bu video atılalı 6-7. gün olmak üzere 7 gün olmasına rağmen hala aramada ve bu saatten sonra aramaya düştüğü için sürekli olarak arkamdan gelecek. Bu video bazında dikkat etmemiz gereken en basit ve önemli olan kısımdı. Şimdi kolay kısma geçersek. Yine analiz sayfanızda, analitik sayfanızda daha fazla göstere tıkladığınızda sizi tam olarak böyle bir sayfaya yönlendirecek. Yine illaki biliyorsunuzdur, denk gelmişsinizdir. Peki burası ne ifade ediyor? Şimdi arkadaşlar biraz önce bakmış olduğumuz video bazında aramaları gösteren, potansiyeli ve güncel metrikleri gösteren sayfaların total alındığı, hepsinin gösterildiği yer burası. Peki ben bu sayfaya bakıp izlenme ve abonemi nasıl arttırabilirim ki? Hani ne anlatıyorsun web eğitim dersen. Şimdi burada önemli olan şey şu. Son 48 saat sütunumuz, son 1 saat sütunumuz. Burası da yayınlanma tarihi. Diyelim ki ben bir video çektim. Bir kanal sahibi ne yapmalı? Her zaman geçmiş videoları kontrol altında almalısın. Almalısın ki insanlar ne istiyorsa onu ver. Yani örnek verelim. 10 Şubat 2019'da bir video atıyorsun. Hala üzerinden 1,5 yıl geçmesine rağmen bu video son 48 saatte 1000 kişi çekiyor. Son 1 saatte hala kişileri çekebiliyor. 31 Mart 2019'da bir video atıyorsun, keza aynı şekilde. 22 Mart 2020'de atıyorsun aynı. İşte Ocak'ta 2020'de atıyorsun aynı gibi gibi gibi. Ha, neyi yakalamanız gerekiyor ya da ben sana neyi anlatmaya çalışıyorum? Videolarını çek. Kaliteli videolarını çek ama şunu yap. İnsanlar sürekli arasın. Şunu hiçbir zaman unutma.
Özellikle yeni başlayan ve yaşı genç olan arkadaşlarımız, sabır konusu. Neyi anlatacağım? Şimdi YouTube totali baz alan, total üzerinden sana gelir sağlayan bir platformdur. Ne demek istiyoruz? Sen yeni başladın, diyelim ki kanalın 3 aylık, daha işte kanalında 30 tane video var. 30 tane para kazanman da açık diyelim. 30 tane video diyelim ki sana ayda bu ay 200 lira para kazandırdı. Sen şöyle bir şeye sakın kapılma bak, sakın. Ya YouTube'da para yok, ben emeklerimin karşılığını alamıyorum. Bu cümleyi kurduğun an her şeyin bittiği andır. Neden? Çünkü sen bir yıl sonra, 2 yıl sonra senin video sayın 200, 250, 300, 500 artık ne kadar sıklıkla atıyorsan o kadar yüksek olacak. Eğer sen benim şu an sana söylediğim gibi aramaya dayalı içerik üretirsen ne olur? Gördüğün gibi bak ispatlı bir biçimde gösteriyorum sana bütün metriklerimi. Üzerinden bir yıl geçse de 2 yıl geçse de sen aramaya dayalı etiket ve başlık kullanırsan sürekli arkandan o video iş yapacak demektir. O zaman ummadığın paralar, ummadığın izlenmeler totalde elde edebilirsin. Senin videonun bir tanesi diyelim ki 300 izlenir, bir diğeri 100 izlenir, bir diğeri 1000 izlenir. Hepsini toplamından zaten sen para kazanıyorsun. Çok fazla dert etme. Yeter ki bütün videoların aramalara düşsün. Şimdi bu konuyu anlattıktan sonra son olarak da kontrol etmen gereken bir şey var. Özellikle aboneler konusunda. Onu da göstereceğim. Videoyu uzatmadan birkaç tavsiye verip hemen sonlandıracağım. Seni çok fazla sıkmak istemiyorum. Şimdi yine aynı şekilde analitik sayfanızda video kısmına geliyorsunuz. Eğer burada kazanılan abone sayısı sizde yoksa şuradaki artı butonuna tıklayıp kazanılan abone sayısını ekleyebilirsiniz. Bu sayfa neyi gösteriyor? Bir videonun ne kadar izlendiği, ortalama ne kadar süre içinde insanların durduğu, ancak bana kazandırdığı abone sayısı. Peki neyi baz almam gerekiyor ve neye dikkat etmem gerekiyor? Görüntülenme sayısına göre çekmiş olduğu abone sayısını karşılaştırman gerekiyor her zaman. Bunu her zaman belirli aralıklarda yapacaksın ki kanalını güncel tutabilesin. Çünkü insanlar sana neden abone oluyor bunu çözdüğün an senin için her şey çok kolay olacak. Örnek verelim. <clears throat> Şimdi burası son 28 günde, örnek üzerinden devam edelim. 28 gündeyken 15.000'e 135 abone getirmiş. Burası 15.000'e 80 abone getirmiş. İkisi de çalışıyor, ikisi de iş yapıyor. Ancak aşağıda 15.000'e 44 getiren de var. Benim bu videoları konu bazında ayırmam gerekiyor. Ayırdıktan sonra çok fazla sıkıştırmamak suretiyle, yani sen örnek veriyorum bu video 15.000'de 135 kişi getirdi diye Başlığını değiştirip, küçük resmini değiştirip tekrar tekrar atarsan yine abone kaybedersin. Yorumlarda sana tepkiler çoğalır. Dislike oranları vesaire, insanlar sana tepkisini dile getirir. Bu hataya düşmeden hani serpiştire serpiştire böyle tuz döker gibi 3-4 haftaya bir senin tutan konuların var. Bütün kanalların vardır. Bunları benzer içerikler, aynısı olmasın. Çünkü aynısına gidersen de tekrarlanan içerik uyarısı alabilirsin. Bu da senin para kazanmanın ve kanalının kapatılmasına sebep olur. Bilmiyorsan tekrar kullanılan içerik nedir diye Google'a yazabilirsin. Demek istediğimi anladın değil mi? 3 tane metrikle izlenme ve abone sayılarını kontrol altında tutabilir ve bunları çok kolay bir biçimde yükseltebilirsin. Son olarak 2 tane konu üzerine sana buraya kadar izleyenler için bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Ve buraya kadar izleyenlere de teşekkür ediyorum. Kendilerini yorumda belli edebilirler. Şimdi her şeyin tamam olması %100 kanalımızın büyüyeceği anlamına gelir mi? Bu soru çok geliyor bize. Çok fazla dert yanan var. İşte web eğitim, sayın web eğitim. Ben söylediğin her şeyi yapıyorum. Bütün videolarını izliyorum. Ancak senin söylemiş olduğun yolda gitmeme rağmen umduğum performansı elde edemiyorum. Neden? Çok basit. Şimdi benim 26.000 abonem var. Bir videom 150.000 izleniyor. Bir diğer videom 2.000 izleniyor. Öncelikle ilgi, alaka, insanların sevebileceği şeyler önemlidir. Herkes bütün attığın içerikleri sevmek zorunda değil. Biz de bunları yaşıyoruz. O yüzden zaten aramaya dayalı içerik üret diyorum. Bir diğeri ise bugün aylık bazda 5000 liraya danışmanlık hizmeti sunan çok büyük bilindik, şöyle söyleyeyim, bu işi yapan şahıslar ve firmalar var. YouTube danışmanlık, senin kanalını büyüten ve bu 5000 liraya hizmet veren programlarda dahi sık sorulan sorularda şöyle bir soru soruluyor ve cevabı veriliyor. Ben bu parayı verdikten sonra %100 kanalımın büyüyeceğine garanti verir misiniz? Cevap şu: hayır, veremeyiz. Çünkü bizim, katılıyorum sonuna kadar bu arada, vermiş olduğumuz bütün hizmetler işin %50'lik kısmını oluşturmaktadır. Evet, Web Eğitim kanalının sana kattığı her şey işin %50'lik kısmıdır. Diğer %50'lik kısmı senin samimiyetin, videonun kalitesi, o videodan ne kadar çok olup olmadığı veya olmasına rağmen senin anlatış tarzın, diksiyonun dahi önemlidir. Öyle değil mi? Yani cep telefonundan çekilmiş bir videoyu mu izlersin ekran görüntüsü olarak? Yoksa çok güzel böyle HD kalitede çekilmiş bir videoyu mu izlersin? Çok fazla clickbait yapan kanalı mı izlersin? Yoksa başlığında sana ne yazıyorsa onu anlatan kanalı mı izlersin? Gibi gibi. Bunu yüzlerce örnek verebiliriz. Yani ben sana neyi nasıl yapacağını, neye dikkat edeceğini, analizleri nasıl yapacağını gösteririm. Gerisi senin elinde. Bunları dinlemediğin için zaten büyümüyorsun ki güzel kardeşim. Bir diğeri ise özellikle son bir aydır çok fazla gelen bir soruyu cevaplamak istiyorum.
Görüntülenmem, abone işte yani görüntülenmem, bana abone olan kişi sayısı ve kazancım. Özellikle para kazanması açık kanallar. Diyor ki çok fazla bir düşüş var. %50'den fazla bazılarında. Evet, bizde de düşüş var. Sebebi nedir? Sizlik bir durum değil arkadaşlar. Öncelikle onu dile getireyim. Birincisi dönemsel süreçler geçer YouTube'da. Yaz tatilindeyiz. Bunu unutmayın. Kullanıcı oranı diğer zamanlara nazaran bir tık düşük. Bu tamam. Bunda bir sıkıntı yok. Bir diğer ise ülkemizle alakalı dönemsel süreçlerden bir tanesi. Sosyal medya düzenlemesi biliyorsunuz yasa olarak geçmek üzere. Ve neyin ne olduğu daha belli olmadığı için özellikle reklam veren alanında %40 oranında bir düşüş olduğunu dile getirmiştik size. Yani siz de olsanız, büyük bir firma olsanız kalkıp da hele bazı firmalar trilyon nazarında ya da yeni parayla milyonlarca liralık reklamlar basıyorlar. Şimdi bir yasa çıkacak ve neyin ne olduğu belli değil. O yüzden durduruyorlar. Yani sen de olsan sen de vermezsin. Bu süreçler atlatılacaktır. Sen video çekmeye devam et. Güncelliğini, düzenini kesinlikle koruyorsun. Düzen ve güncelliği koru. Benim söylediğim şekilde analizlerini çıkart. Emin ol artı puana geçeceksin. Yani geçmeme lüksün yok. Hızlı büyüyemezsin içeriğinden dolayı. Neden? Adamın bir tanesi bir video çeker. Abone sayısı 20 bindir, 150 bin izlenir. Bir diğeri aynı şekilde her şeyi tam yapar, 1000 izlenir. Niye? El arabasıyla nasıl su taşınır? Örnek attım şu an yani. El arabasıyla nasıl su taşınır? Her şeyini tam yap bu videonun. İyi de el arabasıyla su taşımayı merak eden kaç kişi var? Bu şekilde videoları hani ayır kafanda. Bu izlenir mi izlenmez mi? İnsanlar bunu izleyince bana abone olur mu olmaz mı? Bu soruları kendine sor. Benim gösterdiğim analizleri çıkart. Daha sonra düzenli ve güncel bir biçimde devam et. Çok kısa, çok sade izlenme ve abone yükseltme ve sabit bir biçimde kanalını büyütme nasıl yapılır göstermeye çalıştım. Şimdilik benden bu kadar. Eğer cümlelerimde vesaire hata olduysa özür dilerim. Gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle.